Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ben Can. Bugün sizlerle başlıktan da anlamış olabileceğiniz üzere yeniden duramadım ve ne yaptım ben? Yine kitap alışverişi yaptım. Bana şey diyebilirsiniz, neden sürekli kitap alıyorsun? İşte daha aldıklarını bitirmeden neden sürekli kitap alıyorsun? Neden sürekli kitap alıyorsun diye bana sorular sorabilirsiniz ki geliyordu öyle mesajlar bana Instagram'dan falan. Ama şöyle bir şey, kitap okumayı seviyorsanız benim gibi gerçekten kendinizi durduramıyorsunuz. Hani bir alışveriş merkezine gittiğinizde D and R'lara falan ya da kitap evlerine girip böyle bir şey almadan çıkmak sizin için böyle bir zorluk haline geliyor bir zaman sonra kitap ala ala ala. O yüzden ben de kendimi tutamıyorum. Neden tutamıyorum? Merak etmeyin, o kadar pahalı şeyler almıyorum. Yine kitap yurdundan yapmış olduğum bir alışverişte, biliyorsunuz bundan bir önceki değil bir önceki kitap alışverişi videomda bahsettiğim indirimden yararlandım yeniden. beş kitap yirmi T L kampanyası. Can Yayınları, Pegasus Yayınları, bir de bir veya iki yayın evi daha vardı bu kampanyada. Aslında bu sefer almak istediğim tek bir kitap vardı ama oradan değil. Ben George Orwell'in, bilirsiniz bin dokuz yüz seksen dördün yazarı. O bin dokuz yüz seksen dört kitabını okumuştum ve Hayvan Çiftliği'ni okumamıştım. Ve elimde de yoktu. Yani ben kitap yurduna girdiğimde sepet oluşturmadan, beş kitap yirmi T L kampanyasını oluşturmadan öncesinde Hayvan Çiftliği'ni ekledim sepetime. Yani as-, esas amacım hayvan çiftliğini almaktı ama bir kitap için kargo parası falandı, bilmem neydi, işte yormak istemediğim için, malum biliyorsunuz sokağa çıkamıyoruz, yani bir yere gidip kitap alabilecek durumda değiliz. Her yer kapalı. Bu sebeple ben de hayvan çiftliğinin yanına ucuz bir kargo olsun diye beş kitap yirmi T L kampanyasına bir tekrar göz atayım. Bakayım belki ilgimi çeken kalmıştır, bir şeyler alırım oradan diye girdim ve bir sepet daha oluşturdum. Evet, kargomun içindeki bir kitabı söylemiş bulundum. Hayvan Çiftliği'ydi arkadaşlar. Şimdi geride kalan beş kitabı da göstereceğim. Birazcık da konularından bahsedeceğim. Sonrasında videoyu kapatacağım. Bahsettiğim için ilk göstereceğim kitap Hayvan Çiftliği oldu. George Orwell'den Hayvan Çiftliği. Bu kitabı illaki görmüşsünüzdür. Görenler bilir, okuyanlar bilir. Ben çok gördüm ama okumadım. Ee, yazarın bin dokuz yüz seksen dört kitabıyla tanıştım kendisiyle. Ee, bunu da çok öneriyorlardı. Herkes öneriyordu bunu. Şöyle incecik bir kitap. Oy. <laughs> İçinden ayraç fırladı. İçinde şu şekil resimleri de bulunmakta. Şöyle göstereyim. Ee, bunu bir çırpıda, bir oturuşta bitirebileceğimi düşünüyorum. Çünkü yani yüzde yirmisi falan resimlerden oluşan bir kitap. Ama bu resimli diye ve, e, Olayda hayvanlar karakterler aslında. Hayvanların ağzından anlatılmış diye biliyorum ben. Yanlış olmasın yine. E, o yüzden birazcık böyle hikaye tarzı geliyor çoğu okuyana ama aslında alt metninde çok daha farklı şeyler, daha siyasal şeyler yattığını biliyorum. Yani okuyacağım. Zaten ay ay okuduklarım videosunda büyük ihtimal görebilirsiniz. Büyük ihtimal Mayıs ayında okuduklarım videosunda bu kitabın da yorumunu görebilirsiniz. Bu kitap için bu alışverişi yapmıştım. Şimdi beş kitap yirmi T L kampanyasındaki aldığım kitapları gösterme zamanı. İlk olarak tabii ki de çok pahalı olan yayın evinin bir kitabını dört liraya alabileceğim için şöyle Pegasus Yayınlarından Evvel Zaman İçinde adlı bir kitap aldım. Bunun tamamen konusuna bakarak aldım ve kapağını gerçekten çok beğendim. Şöyle göstereyim. Hepsini zaten bittikten sonra göstereceğim tek tek yine. Ee, kalın bir kitap. Kaç sayfaydı bir bakıyorum hemen. O kadar da kalın bir kitap değilmiş ama herhalde kağıtları çok kalın, bilmiyorum. üç yüz elli yedi sayfaymış. Yine de kalın bir kitap aslında. Şimdi diyecek pek bir şey bilmediğim için, okumadığım için sadece ben de arka kapak yazısını okuyarak almıştım. Yani merak edenler bakabilir ama ben yine de okuyayım bence. Arkasında yazıyor ki: bir erkek, bir kız ve kadim bir hayaletin tuhaf, kaderin oyunlarıyla dolu hikayesi. Jeremy Johnson Johnson gayipten sesler duymaktadır. Daha doğrusu tek bir ses, Grimm kardeşlerden Jacob Grimm'in hayaletinin sesi. Jacob, Jeremy'yi gözlemekte ve onu bu dünya ile bir sonraki arasında fısıltılara konu olan karanlık bir güçten korumaktadır. Ancak Jacob, Jeremy'yi her şeyden koruyamaz. Örneğin özgür ruhlu, kızıl saçlı Ginger Boltinghouse'un efsanevi lezzetiyle sihirli olduğu düşünülen pastadan bir ısırık alıp Jeremy'ye aşık olmasından. Başka bir yerde bu, Jeremy için mutlu son olabilirdi fakat kimliği ve karanlık niyetleri bilinmeyen olayların bulucusunun izleyip beklediği, bekleyip izlediği Never Better kasabasında durum başkadır. Zira Grimm kardeşlerin masallarına aşina olan herkesin bildiği gibi tüm peri masalları mutlu sonla bitmez. Yani bunu almamın tamamen tek sebebi bir hayaletin, yani birazcık fantastikimsi olduğu için bir hayaletin biriyle irtibata geçmesi ve sadece o hayaleti onunla irtibata geçen kişi görüyor diye tahmin ediyorum. Öyle ümit ediyorum. Çünkü ben öyle ümit ederek aldım. Ee, bu yüzden ilgimi çekti bu konu. Yani bakalım neler olacak. Bir hayalet benle konuşsaydı ne hissederdim diye düşündüğüm zaman ay, herhalde bırakırdım <laughs> olduğum yere bir şeyler. Bu da beş kitap yirmi T L kampanyamdan aldığım ilk kitabım. Bir diğer kitabımsa daha önce benim hiç duymadığım ama geç kaldığımı düşündüğüm bir kitap. Şu. Çok parlıyor kapağından dolayı ama nasıl gösterebilirim? Şöyle göstereyim. Reloria. Doğru mu okudum? Reloria adlı kitap. Ee, Özgün Özerk yazmış bu kitabı ve ben gerçekten Şöyle, bunu okuduğumda şey yazıyordu. on üç yaşında yazmış bu kitabı ve on beş yaşında bastırmış sanırım. Çok yanlış hatırlamıyorsam bilmiyorum ama on üç yaşında yazmış ve on üç yaşında fantastik bir kitap yazmış. Ee, ben de on altı yaşımda yazmıştım. O yüzden merak ettim. Şu anda tabii bu, bunu yazan arkadaşımız yirmi dört yaşında, yirmi üç veya yirmi dört yaşına gelmiş bir arkadaş. Ee, eski bir kitap yani yedi sekiz senelik bir kitap bu. Ama basım tarihine bakayım bir. Evet, basım tarihi iki bin on bir. Neredeyse on yıllık bir kitap bu arkadaşlar. Ve kitabın basıldığında yazar on beş yaşındaymış sanırım. on üç yaşında yazmış. Ee, on beş yaşında oluyorsa doksan altılı oluyor sanırım. doksan altılıysa da yirmi dört yaşında. Evet, doğru, doğru matematik yapmışım <laughs> videodan önce. Ee, bu kitabı aldım. on üç yaşında yazmış ve on beş yaşında bastırılmış. Hani bir değer görmüşler ki basmışlar. O yüzden merak ettim. Hem kendimle karşılaştırmak istedim. Bilmiyorum, bu ister istemez oluyor hani genç Türk yazarlarda, benim kulvarımdaysa eğer mesela bu fantastik bir kitap ama bunu hiç görmemiştim. E, ma-, doğrudur yani ben iki bin on bir yılında yeni kitap okumaya başlamıştım. on on bir yaşlarında yeni kitap okumaya başlıyordum. Öyle bunu almak istedim. Bunun o zamanlar etiket fiyatı on sekiz liraymış. Tabii şu an arkada etiketi yazıyor şurada. Tabii onu gün geçtikçe fiyatını arttırmışlar. Kitapyurdunda daha yüksek fiyatlı gözüküyor. Ama yine de bunu dört liraya aldım. En sonunda zaten bütün hepsinin etiket fiyatını toplayıp kaç lira kâr ettiğimi de size söyleyeceğim. Bunun birazcık konusundan bahsetmek istiyorum bu kitabın. Yıl iki bin yetmiş dört. Birbiriyle savaşan dört koloni, siyah bulutun çıldırttığı insanlar, yedi ırktan yardım alan genç bir lider, intikam peşinde bir dahi. Üç farklı gözden okuyacağınız yerli fantastik roman. Hoşuma gitti. Gelecekten bahsediliyor. Dört farklı koloni var. Siyah bulutun çıldırttığı insanlar. Herhalde siyah bir bulut var tepede ve o insanları çıldırtmaya yarıyor. Bunun konusu birazcık aslında bana şey, e, Bird Box kafesi hatırlattı. Onlar da bir şey görüp deliriyor ya. O yüzden göz bandıyla dolaşıyor. Ama bilmiyorum, neyse, alakasız. Yedi ırktan yardım alan genç bir lider, intikam peşinde bir dahi. Yine iki taraf oldu büyük ihtimal. Üç gözden okuyacakmışız. Ben böyle kitapları seviyorum aslında. Hani karakterlerin ağzından okumayı. Ee, tek bir karakterin ağzından okumayı sevmiyorum. Öyle yazmayı da sevmiyorum. Aslında yazabilirim ama yani sevmiyorum okumak açısından. Ya böyle ilahi bakış açısından okumayı seviyorum ya da böyle üç farklı, dört farklı ya da en azından iki farklı karakterin bakış açısından anlatılan kitapları daha çok hoşuma gidiyor. Bunun da konusu böyleydi. Bunu da dört liraya almış oldum. Bu ne ya?
Çok mutsuzum yani resmen ikinci el gibi geldi şu kitap bana. Nurdan Beşergil'in Bir Sonraki Dolunay adlı kitabı. Ee, bunu neden aldım? Önce neden aldığımdan bahsedeyim. Can Yayınları'ndan kalan üç kitabımız Can Yayınları'ndan ve birazcık da Çağdaş Türk Edebiyatı'ndan okumak istedim. Ben kütüphanemde bütün tarzlardan, her tarzdan, her türden kitabın bulunması taraftarıyım. Fantastik olsun, şiir olsun, manga olsun, çizgi roman olsun, korku gerilim olsun, distopya olsun, aşk olsun, işte klasik olsun, modern klasik olsun, her türlü kitabı barındırmak istiyorum kütüphanemde. Yani tamamen açık görüşlüyüm her şekilde. Kendime her şeyi katmak istiyorum. Her kitaptan farklı bir şey katabildiğimiz için. Hani belli bir türe endekslemek istemiyorum kendimi. O yüzden Çağdaş Türk Edebiyatı'ndan üç kitap aldım. Son kitabım Çağdaş Türk Edebiyatı. Yani Türk yazarlar genelde böyle Can Yayınlarından çıkıyor Çağdaş Türk Edebiyatı. Bakmak istedim. Konularına bakarak aldım zaten. Şimdi konusundan bahsedeceğim. Aslında bunun pek bir konusu yok. Ee, şöyle ki ben kitaptan biraz <laughs> bahsetmek istiyorum. Şöyle bir şey bir şekilde geldi. Herhalde bu indirimdeydi ve bunun kartını yoldular. Ama resmen ikinci el gibi geldi kitap. Kullanılmış gibi geldi yani. Ee, zaten bu indirimdeki kitaplar yayın evlerinin ellerinden çıkarmak istediği kitaplar bence. Ee, o yüzden böyle geldi. Neyse pek takmıyorum ama zaten bir tek bu öyle geldi. Diğeri kaplı. Bundan biraz bahsedeyim. Hatta şöyle okuyayım. Nur, ben bunu okuyarak aldım çünkü. Arkasında bunu okuyarak aldım. Nurdan Beşergil birbirinden güzel on sekiz öykünün yer aldığı yeni kitabı Bir Sonraki Dolunay'da tümüyle kendine özgü bir öykü dünyası kuruyor. Toplumun çok çeşitli kesimlerinden insanları başarıyla anlatıyor. Bu insanların iç dünyalarını okura son derece yalın, sıcak bir dille aktarıyor. Yani öykü kitabı bu. yüz elli yedi sayfa ve on sekiz tane öykü var içinde. Yani bir öykü hemen hemen dokuz on sayfaya falan denk geliyordur. Yanlış matematik yapmadıysam. dokuz on sayfaya falan geliyordur. Başucu kitabı niteliğinde ama bir oku, bir oturuşta bitirebileceğiniz türde de bir kitap olduğunu düşünüyorum. Böyle bir kitap almak istedim. Bunu da aldım. Bu da dört liraya geldi. Bir diğer kitabım ise Semih Gümüş'ten Yazının ve Tarihin Bilinci adlı kitap oldu. Bu da Çağdaş Türk Edebiyatı'ndan bir kitap. Yine Can Yayınları'ndan. Ee, bunun aç- açıkçası konusunu pek anlamadım. Arkasını okudum ama beğendim. Birazcık beğendim yani. Ama en az beğendiğim bu oldu. Neden aldım bunu? O beş kitap yirmi T L kampanyasını tamamlamak için aldım. Ama aynı zamanda kısa bir kitap. O yüzden hani okursam da bir şey kaybetmeyeceğimi düşünüyorum. Aksine kazanacağımı düşünüyorum. O yüzden almak istedim. Ya o kadar iyi pazarlıyorlar ki bence. Edebiyat dünyamızda bir kitap üzerine kaleme alınmış kitaplara, meraklı okuru çağdaş roman sanatımızın derin sularında dolaştıracak kılavuz eserlere pek rastlanmaz. Semih Gümüş, çağdaş eleştirinin örnek çalışmaları arasında yer alan yazının ve tarihin bilincinde Büyük Usta Adalet Ağaoğlu'nun unutulmaz romanı Romantik Bir Viyana Yazı'nı ele alıyor ve Çetin Ceviz bir roman için okuru yine Çetin Ceviz bir zırhla donatıyor. Müthiş bir okuma keyfi.
Muhtemelen ben de bunu okuyup da aldım, ekledim sepete. Çünkü diyor ki edebiyat dünyamızın bir kitap üzerine kaleme alınmış kitaplara meraklı okuru çağdaş roman sanatımızın derin sularında dolaştırıyor. Ben de çağdaş Türk edebiyatı okumak istediğim için bu cümle bana yeterli olmuştur sepete eklemek için. Bu da dört liraya geldi. Doğal olarak. Aldığım son kitap ise böyle şey geldi bu. Hmm, ne derler buna? Jelatinli geldi. Bu da bir çıkarayım öyle göstereyim ben. Evet, çıkarttım. Bu da Yiğit Okur'dan Büyücü adlı bir kitap. Bu diğerlerine göre, yani diğer Can Yayınları kitaplarıma göre daha kalın bir kitap. iki yüz yetmiş dokuz iki yüz seksen sayfalık bir kitap. Bunun da tabii ki de konusuna bakarak aldım. E tabii ki ismi de beni cezbeden etkenlerden biri oldu. Ya tabii ki bunların hepsine siz bakabilirsiniz ama ben bunu burada da okumak istiyorum. Çünkü hani bir şey alıyorsan onu neden aldığını söylemek zorundasın bence böyle videolar çekerken. Ben de o yüzden arkasını okuyarak aldım diye arkasını okumak istiyorum size. Yoksa çok boş oluyor video. Hani göstergeç göstergeç olsun istemiyorum. Siz de bilgilenin istiyorum. Son aldığım Çağdaş Türk Edebiyatı kitabının arkasını okuyayım hemen size. Büyücünün iki ana kahramanından biri bir Yeşilçam yıldızı. Dumanlı koyu yeşil gözler, kirpikler uzun. Sanki onlar da koyu yeşil gözlere gölgelik. Burun kanatları ince, narin gül yaprağı, dolgun kalkık göğüsler. Karın boşluğu giyinikken bile çıplak. Filmlerinde parmağında ziller, ince bilekli kollarını kaldırınca koltuk altları nefes kesen, baş döndüren birer uçurum olurdu. Bir de kalçaları derin gamzeli. Ona aşık Anadolu erkekleri için o bir tanrıçaydı. Öbürü bütün yurdun sevgilisi, yeşil sahaların kralı, aydınlık bir alın, kahverengi hareli gözler, sert, koyu kumral saçlar, Grek tanrılarınınkini andıran bir burun. Burada Grek derken herhalde Yunan tanrılarından bahsetmiştir. <laughs> Bütün arzuları çağrıştıran bir ağız, sanki mavimsi bir sihir saçardı. İkisi de kimsenin ulaşmayı, değmeyi hayal bile edemeyecekleri kadar yüce ve uzaktılar. Ama yaşadıkları karton dünyanın acımasız kuralları vardı. Almak, yaratmak, yüceltmek, tüketmek, atmak. Kural da değil, sanki yazgıydı. Yiğit Okur bütün romanlarında olduğu gibi Büyücü'de de pek çok yan kahramanın birbiriyle kesişen yaşam öykülerini iç içe geçmiş, beklenmedik, şaşırtan olaylar zincirinde resimliyor. Her zamanki yalın, sıcak, mizah yüklü, yüksek tempolu anlatımıyla güldürüp düşündürüyor. Hüzne kahkaha giydiriyor. Yani bunu da almamın sebebi, e, şeydi. Bu Yiğit Okur virgülden sonraki okuduğum kısımda. Çünkü kitap yurdunda sanırım bu okuduğum işte Yeşilçam Yıldızı'ydı, işte ne diyordu? Diğeri de Yeşil Sahaların Kralı. Yani bir de futbolcu. Bu kısım yazmıyordu. Ee, şey kısmı yazıyordu. Her romanında olduğu gibi güldürürken düşündürüyor. Gülerken düşünmeyi severim. Mesela gülerken o şeye neden güldüğümü düşünürüm. Ve bunu düşündüren kitapları severim. Bunu da o yüzden aldım. Ee, bu üç kitap benim için bence çağdaş Türk Edebiyatı'na olan ilgimi arttıracağını düşünüyorum. Bir sürü bu tarzda kitaplar var. Bu yazarların da bir sürü başka kitapları var. Ee, Can Yayınları bu konuda gayet iyi. Bu yüzden bakalım bu üç kitapla şans vermek istiyorum. Sonrasında devam ederim muhtemelen. Çünkü biliyorsunuz ki kitaplığımda her şeye yer var. Şimdi sırasıyla size kitapların kapağını göstereyim.
Evet, benim almış olduğum kitaplar bu şekildeydi arkadaşlar. Ben verimli bir alışveriş yaptığımı düşünüyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım siz de benimle aynı şeyleri okumak istiyorsunuzdur ve umarım bunları alırsınız. Daha okumadım, yorumlamadım tabii ki de. Şimdi yanlış yönlendirmek de istemiyorum ama okuduğum kitapları alabilirsiniz. Onları önerdiysem önermişimdir çünkü. Videoyu izlediyseniz, buraya kadar geldiyseniz çok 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 teşekkür ederim. Beni beğenmeyi, beni değil videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve aşağıya yorum olarak istediğinizi yazmayı unutmayınız. Kendinize çok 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 iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Dedim zaten onu. Hoşça kalın, bay bay.